Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açacağız. Saçma sapan, gereksiz. Evet, aile evindeyim. Sistem bu kadar. Yani telefondan çekim yapıyorum. Bunu çekmemin sebebi sadece izlenmesi. Yoksa hiç kutu açma videosu umurumda bile değil. İtopya'dan aldım. Açıklamada yazıyor burada, bir de videoda söyleyip de enayilik yapmayacağım. Niye aldım? Salağım çünkü param var. Aldım. Aşağı linkini bırakırım bunu. <laughs> Saçma sapan bir video. Öyle yani aldım. Şey yapıyorum, karantina günleri. Ailemin evindeyim dediğim gibi. Çok da zor açılıyor. Aman tanrım. Bir şeyler. Bu ne? Oha, eldivenle gerçekten koymuşlar. Baya pudra, ya da üzerine pudra dökmüşler. Eldivenle koyduk inanın diye. MSI'nin, AMD'nin Radeon RX 570. Yani giriş seviyesi bir ekran kartı sanırım çok. Yani fiyata baktığın zaman pahalı ama dolarda 7 lira, ne yapacağım? Kral. Yani bunun bir yerinden bir şey yapmam gerekiyor mu? Açmam mı gerek? Açmam mı gerek? Peki. Evet, güzel. Ekran kartı çıkacak mı diye baktım da önce o yüzden. MSI'yi seçtiğiniz için teşekkürler. Rica ederiz. Ürününüzü Register MSI adresinden registerlayın. Kaydettirin. Bir şey yapın. Bu ne abi? Evet. Bu neydi? Bir şey poşet. Ne poşet? Bunu harici ekran kartı için aldım. Laptopuma bağlayacağım. Bunun videosu da gelecek birkaç güne. Yani bir şeyler daha varmış lan. Grafik kart Quick User Guide. Arapça, Arabic. Falan bir şeyler. Şey işte. Ekran kartını böyle takın. Değil mi? Evet. Tornavida çıkmıyor. Auxiliary Tools. Falan bir şeyler. Bu kullanıcı rehberi attım. Oo. Abi bunlar bak. Bu güzel. Ha bu neydi? Karakot ha. Yaşa. Bunlar normalde kasaya falan yapıştırmalık itemler. Ben bunu gideceğim laptopuma yapıştıracağım. Bu ne? Ya o kadar da çocuk değiliz be. Abi gerçekten. <laughs> Evet, çizgi roman koymuşlar. Tamam yani ben çizgi roman severim de. Kadar da ayıp yani. Ne anlatıyor? Bir de Charmander falan koymuşlar yani. Şey şakası mı? Isınmıyor şakası falan herhalde. Ha okey. Nasıl bağlayacağını da ya keşke şurada anlatsaydım. Neyse böyle. Kutu içeriğimizden bu kadar. Hoşuma gitti. İlk başta bir hafif geldi. Korktum açıkçası ekran kartı çıkmayacak diye.
Evet. Böyle. Bu kadar. Remove before gaming, you know. Yani bu ekran kartı bu kadar işte. Kutuyu açtık. Geri koyacağım şimdi. Niye geri koyacağım? Çünkü şu anda kullanmayacağım bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay. Aa, burada bir şey daha varmış lan. MSI ekran kartları tüm modeller Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzu. Yani bunu buraya sokmasaydınız da böyle önümüze koysaydınız keşke yani. Bu kutu bir de yani bantlı mantlı kablo kutu da değil. O yüzden saçma olmuş biraz. Ütopyacım. Bir dahakine dikkat edersen sevinirim. Garanti belgesi çarpıştı. Şöyle takın böyle çizin. Kendinize iyi bakın. Ben göstereyim şöyle. Türkçe kullanma kılavuzu. Tamam. Hadi. Hadi abi. Kapattık.